Tarihin başlangıcından beri soru sormaktan vazgeçmemiş insan. Merak etmekten vazgeçmemiş. Merak ettikçe keşfetmişiz, keşfettikçe hayatı kolaylaştırmışız. Peki siz etrafınızda neler olduğunu, neler olacağını merak ediyor musunuz? Artık nelerin mümkün olduğunun farkında mısınız? Mesela dünyanın öbür ucundaki uzman doktora muayene olmak ister misiniz? Olabilirsiniz. Hazır eli değmişken bir de oturduğu yerden ameliyat etse problem değil. Peki yeni aldığınız koltuğunuzu evinize çantanızda götürmek ister misiniz? Büyük kolaylık. Halı sahadan vazgeçmeyiz ama ah şu kırık çıkıklar olmasa diyenler, darbelere karşı etkili koruma hizmetinizde. Bu kumaş iyiymiş ama keşke hiç ıslanmasa, hiç kirlenmese diyenler, neden olmasın? Ofiste mideniz kazındı. Yazıcıda atıştırmalık bir şeyler bassak, kurabiye mesela. Oldu olacak evimi de yazıcıda basayım ama sadece 2,5 saatim var diyenler, pekala. Bunların hepsi günlük hayata dair istekler. Ya dünyanın, evrenin, ilk maddenin nasıl oluştuğunu öğrenmek istiyorsanız, işte bunun için CERN'de binlerce insan çalışıyor. Daha büyük hayalleriniz mi var? Tarih boyunca enerji kaynakları adına yapılan tüm savaşlar artık bitsin. Tüm insanlık sonsuz enerjiye kavuşsun mu istiyorsunuz? Bu sonsuz enerji için kendi güneşini yapan insanlar var. Peki bunlar nasıl mümkün olabiliyor? Gelişmenin, yeni nesil teknolojinin, yeni nesil eğitimin, yeni olan her şeyin, kısacası geleceğin anahtarı fen, teknoloji, mühendislik ve matematikte, yani STEM'de saklı. Hayatın denklemini merak çözecek. Siz de denklemin parçası olun.